Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar bu aparatla MMC'ye boot yüklemesi yapacağız. İster MMC arkadaşlar komple yükleriz 13 dakikada. Boot yüklersek her işlemcinin boot'u var arkadaşlar. Boot'unu alıyoruz özel bir yazılımla. Atıp flash'tan da işletim sistemi kurabiliyoruz arkadaşlar. İstersek de 13 dakikada yazabiliyoruz. Bu programı tanıtacağız size. Şimdi tablet versiyonu veya bilgisayar versiyonu veya işletim sistemi flashları A, B, C hangisini alırsanız ya bu ya önceki yazılım diyor arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız. Şimdi burada arkadaşlar çalışan kartın MMC sileceğiz. Çalışan kartını arkadaşlar MMC sileceğiz. Sildikten sonra arkadaşlar boot yüklemesi yapacağız. Şimdi enerji çıkarttım. Burada konsola basıyorum arkadaşlar. Enerjiyi takıyorum. İşlemcide durmasını bekliyoruz. Şu anda işlemci de durdurdu. RS yapıyoruz arkadaşlar. Bir daha RS yapıyoruz. RS yaptıktan sonra enerjiyi çıkartıyoruz. Taktığımız zaman error veriyor arkadaşlar. MMC sildik. Enerji çıkartıyoruz. Şimdi UART girişini söküyoruz arkadaşlar. UART'ta şimdilik işimiz yok. Şu bizim arkadaşlar meşhur aparatı takıyoruz. Tablet versiyonu aldığınız zaman veya bilgisayar versiyonu. Bunun ücretsiz yazılım veriyoruz. Takıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Taktım. Bakalım görmüş mü arkadaşlar? Referansa basıyoruz. Görmüş. Bakın MMC'de de sıkıntı yok. Bunda partnership var mı? Varmış bak arkadaşlar partnership. Burada şimdi sildiğimiz MMC'ye boot yükleyeceğiz. Buradan dosya seçeceğiz arkadaşlar. Masaüstü 13 AT 201'in arkadaşlar. Bakın 13 AT 201'in boot'unu seçtim. Biliti'ye basıyorum arkadaşlar. Boot'u yüklüyorum şu anda. Bakın boot'u yükledi. 10 saniye bile sürmedi. Şimdi arkadaşlar çıkartacağız. Nerede bizim UART girişimiz?
Takacağız arkadaşlar şuraya. Taktıktan sonra connect diyoruz. Şimdi enerjiyi takıyoruz arkadaşlar. Şimdi işlemci de duracak arkadaşlar. Bassak da açmaz. Şimdi arkadaşlar boot atmanın amacı şu. Yani biz komple de MMC yükleriz 13 dakikada. Şimdi elinizde MMC dosyası yoksa, şimdi bana TCL gelecek. TCL'nin televizyonu. İşte işlemcisi aynıysa, elimde boot'u varsa boot'unu atarım. Kendi firmasının full imajıyla arkadaşlar yüklerim. Hiç MMC dosyası aramama gerek yok. Kimseden yalvarmama da gerek yok. İşi bilen işe gitmez arkadaşlar. İşletim sistem flash'ını takıyoruz. Çalışırken taktık. Taktıktan sonra arkadaşlar enerjiyi çıkartıyoruz. Taktığımız zaman arkadaşlar kendi bitirecek arkadaşlar. Kendi sonlandıracak. Kendi yükleyip bitiriyor arkadaşlar. Dediğim gibi MMC'yi istesek komple de atarız. Bakın. Şimdi arkadaşlar hep söylüyorum. İşte bu bazen bana da soruyorlar. Bununla ilgili de soruyorum. Bu NAND'da başarılı, CP Flash'ta, MMC'de başarılı değil arkadaşlar. Şimdi bazı ustalar var. MMC söküyor, sokette yazıyor. Hani her MMC yazamaz da hani eskileri yazıyor. Yeni işte hadi 64 GB MMC yazsın, yazamaz. Şimdi teyiplerin bazılarında arkadaşlar 32'lik MMC var. Bunlar yazamıyor, beceremiyor zaten soketi taksa bile. ISB'den arkadaşlar JTAG yaparken kesiliyor. Yani işte BG makinesini kapatıyor vatandaş. Açıyor, kapatıyor. Bir saat boşa gidiyor veya panel makinesini kapatıyor veya havyanın balansını kapatıyor. Açıp kapattığı zaman arkadaşlar iş iptal ediyor. Oluyor. Uğraşıyor 2-3 saat ve MMC işte arızalı olabiliyor. Bir saat bekliyor. Arıza tam biteceği zaman oluyor arkadaşlar. Bizim sistemde arızayı görebiliyorsun. Ona göre bu aparatta MMC hızlı bir şekilde arızalıysa MMC veya biçimlendirmek gerekebiliyor. Bazen MMC arkadaşlar biçimlendirip düzeliyor. Bunun öyle bir şansın yok. Lisans anahtarını alamıyorsun bununla. Yani çoğunda alamazsın. İşte şifreli MMC'ler var arkadaşlar. Yani başına gelmiştir. Sağlamdan almışlar. Kendi anahtarını bile alsa arkadaşlar çalıştırmaz. Ama ben buna çalışırım. Ben 13 dakikada 8 GB yazıyorum. Bu bir saat uğraşır. Yani arkadaşlar. Bunda işini yapamazlar. Yaparım diyorsa Şimdi arkadaşlar EJC takla da key anahtarını alır. Ama uzun sürüyor. Yani şifrede MMC'lerin çoğunu EJC tak da çözemez arkadaşlar. Çözerim diyorsa gelsin çözsün. Veya programlayıcıda da çözemezsiniz. Ben şimdi bununla sadece boot aldım. Bunları yapamıyor arkadaşlar öyle bir şey. Ben yaparım diyorsa helal olsun. İster EJC takla alınan dosya olsun, ister RT89H ile TPM ile alınanlar olsun, UFI ile alanlar olsun arkadaşlar. 13 dakikada yazıyor. İster bunu alırsın atarsın. İster elinde dosya varsa bunu atabiliyorsun. Kendini geliştiren bu işlerden kazanır arkadaşlar. Bazı servisler var arkadaşlar. Çok büyük. Yani İzmir'de, İstanbul'da. Adam bundan alıyor 3-4 tane arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir şey yapıyor arkadaşlar. MMC'lerini yüklüyor. Zaten bunlar başka bir amaç için kullanıyor. MMC programlayıcı falan değil arkadaşlar. Bazı kamiller bunu MMC programlayıcı sanıyorlar. Yani MMC programlayıcı olarak satılıyor zannediyorlar. Bu ayrı satılıyor arkadaşlar. Bunun yanlarında soketleri var. Bunda başka bir amaç için kullanılan bir cihaz arkadaşlar. Biz bunu MMC programlamaya çeviriyoruz yazılımla. Buna benzer cihaz alanlar var bizim arkadaşlarda. Hani yazılımsız çalıştıramadıkları için bizden yazılım alıyorlar. Zaten her MMC okumaz arkadaşlar. Bunlar hepsini okuyor. Yazılımlarla birlikte. Biz bunu satmıyoruz. Yazılımını veriyoruz arkadaşlar. Siz kullanıyorsunuz. İster bundan 5 tane al, ister 10 tane al, ister 3 tane al. Biz artık arkadaşlar böyle yaptık bakın. Bizim sistem böyle artık. Biz bunları kullanıyoruz hep genelde. Yani uğraşacağım ötekiyle bir saat arkadaşlar. 10 saniye bile sürmüyor, boot yüklüyorum. Bak. Ne uğraşacağım arkadaşlar. Kendinizi vakit arkadaşlar değerlidir. Vakitinizi boş harcamayacaksınız. Bu da iğneli arkadaşlar. İğneli tavsiye ederim. Şimdi bazen elimizde çıkma MMC'ler oluyor kartlarda. Şimdi bacak yapmadan MMC'nin sağlam olduğunu test etmeniz için iğneli daha iyi. Hemen temizleyip takıp testini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunların bir özellikleri var. Yani hem 13 dakikada komplesini atıyor, hem boot atıyor, hem de MMC'yi hemen test edebiliyorsun. Yani okumakla uğraşmıyorsun. Test edip öyle işlem yapın daha iyi.
Arkadaşlar bunların da bilgisini veriyoruz. Bunlar da farklı arkadaşlar. Bunlar da şifreleme MMC'leri falan okumuyor. Bu da normal programlayıcılar gibi. Bunların bir özelliği var. Kaldığı yerden devam ediyor. Hiçbir hata vermiyor ama yani RT89H'da aynı şeyde okuyor arkadaşlar. Yani dakikasında ister soket modunda ister JTAG modunda aynı bunlar. Bunların isteyenlere bilgisini veriyoruz. Kendi bitirdi bakın arkadaşlar. İşlem bu ya. İşlem bu arkadaşlar. Kendini geliştiren bu işlerde her zaman kazanır arkadaşlar. Yatırım yapıyorsan her zaman bu işlerden kazanırsın. Kendini geliştiren her zaman kazanır. Bizden almak isteyenler alsın arkadaşlar. İster tablet versiyonu alın, ister bilgisayar versiyonu, ister işletim sistemi. A sistem, B sistem, C sistem. A sistem 35.000 lira. B sistem 25.000 lira. C sistem 15. Tablet versiyonu 26. Bilgisayar versiyonunda arkadaşlar bilgisayarın fiyatları yükseldi. Sadece içinde 3 tane yazılım var. O da 35.000 lira. Hangisini istiyorsanız, başka bir şey yok bilgisayar versiyonunda. 3 tane yazılım var sadece, 35.000 lira. Hangisini istiyorsanız. Yani işletim sistemi şu anda çok satılıyor arkadaşlar. Almak isteyenler işletim sistemi tablet versiyonu olabilir. Herkese hayırlı işler diliyorum. Boş, gereksiz konuşanlar lütfen bizi aramasın arkadaşlar. İşte, yani bu almayacaklar oluyor bazen arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.